Buhari ve Müslim başta olmak üzere sahih hadis kitaplarında bu Berat gecesiyle sınırlı olmaksızın her gece, gecenin son üçte birlik kısmı hakkında böyle bir rivayet de varittir. Gecenin son üçte birlik kısmı gelince Allah Teala dünya semasına iner ve bağışlanma isteyen yok mu bağışlayayım, rızık isteyen yok mu rızık vereyim, bir haceti olan yok mu karşılayayım diye nida eder. Tan geri ağarana kadar bu devam eder şeklinde sahih hadis var. Bu inme meselesi dolayısıyla efendim tarihin erken dönemlerinden itibaren başlayan ve bugüne kadar da devam edip gelen bir tartışma var. Buradaki inmeyi nasıl anlayacağız? Bu bizim böyle bir merdiven basamağından yüksek bir yerden daha aşağı bir mekana intikalimiz gibi bir inme midir? Cenab-ı Hak söz konusu olduğunda böyle bir inmeden, böyle bir fiilden bahsedebilir miyiz? Yoksa intikal, bir mekandan başka bir mekana intikal.
Bir yerden bir yere mi?
Yoksa bu, bunu başka türlü mü anlamamız lazım? Burada üç tavır var. Birincisi diyor ki bu inme ise inmedir kardeşim. Biz inmenin ne olduğunu biliyoruz. Nüzulün ne olduğunu biliyoruz. Bu bir yerden, yukarıdaki bir yerden aşağıdaki bir yere intikal etmektir. Bir mekandan başka bir mekana intikal etmektir. Dolayısıyla Allah Teala haşa arşın üstündedir mekan olarak. Gecenin son üçte birlik kısmı gelince dünya semasına iner. Bu defa bunu kabul edenler şöyle bir soruyu da tartışmışlar. Peki arşın üzerindedir de dünya semasına inince arşın üstü boş kalır mı? Demişler hem oradadır hem oradadır. Nasıl yani dediğinizde nasıl yanisi bizi ilgilendirmez. Burada biz akla yer yoktur. Nas'ta öyle gelmiştir, öyle iman ederiz. Hem oradadır hem oradadır deriz. Hem orada hem orada olduğuna dair bir nas var mıdır diye sorsanız yoktur. Ama madem ki Allah Teala arşın üstündedir, haşa mekan olarak bu zaten bellidir, sabittir. E bu hadiste dünya semasına indiğini söylüyor. Bu da sabittir. E ne diyeceğiz? Hem oradadır hem buradadır diyeceğiz aynı anda.
O zaman inmek olmuyor.
Yani işte bu kelime bir yerden bir yere intikali anlatır diyorsunuz ama diyor ki burada ben yani aklımı kullanmam. Burası akıl yeri değil. Burası iman yeri, teslimiyet yeri. Nasıl da öyle geldiyse öyle kabul ederiz diyor. İkinci bir görüş diyor ki kardeşim buradaki inmeden maksat bu bir mecazdır. Burada inme fiiliyle kastedilen şey Cenab-ı Hakk'ın bu gece o vakitte ona yönelenleri, bağışlanma dileyenleri, rızık dileyenleri, ondan bir talebi haceti niyazı olanları kabul kapısını açarak karşılaması, onlara icabet etmesi demektir. Bu bir mecazdır yani. Buradaki mecaz iki türlü anlaşılabilir diyorlar. Birincisi işte bu dediğim şeydir. Buna tarafta mecaz deniyor. İkincisi de isnatta mecaz olabilir. Bunlar biliyorsunuz Arap dilinin işte bedi, beyan vesaire kısımları var. Oralarda tartışılan meseleler bu. Mecazın kısımları vesaire türleri. İkincisi isnatta mecaz olabilir diyorlar. O da Cenab-ı Hakk'ın böyle nida eden bir melek indirmesidir dünya semasına. Onun adına, o melek Cenab-ı Hak adına böyle nida eder. Allah Teala adına bağışlanma dileyen var mı? Ben onun bağışlanma talebini alıp Cenab-ı Hakk'a ileteyim, o kişi bağışlansın. Rızık isteyen yok mu? Onun talebini Cenab-ı Hakk'a ileteyim, Cenab-ı Hak ona rızık versin. Ya da Cenab-ı Hak ona böyle nida et diye emreder. O da öyle nida eder. Dolayısıyla burada isnatta mecaz vardır. Fail Cenab-ı Hak'tır. Zahirde Cenab-ı Hak'tır ama melek, gönderilen melek böyle nida eder derler. Nitekim İmam Nesai'nin hem Es-Sünenül Kübrası'nda hem de Amelül Yevm ve Leyles'inde aynen böyle geçiyor. Allah Teala gecenin son üçte birlik kısmı gelince dünya semasına bir melek indirir. O melek böyle nida eder. Açıkça o rivayette bu isnatta mecaz dediğimiz anlatım açıkça orada yer almış. Dolayısıyla diyoruz ki bu Allah Teala'nın bir intikali değildir. Haşa. Ya onun bir sıfatının fiilidir. Tarafta mecaz. Yani o bir af kapısı, mağfiret kapısı açar. Budur. Ya da isnatta mecazdır. Böyle bir melek gönderir. O melek böyle nida eder diyoruz. Ve üçüncü tavır, üçüncü tavır diyor ki ben bunun nasıl olduğuna karışmam. Nas da öyle gelmiştir, öyle inanırım. Arş boşalır mı, boşalmaz mı, inmek ne demektir, bunun manası nedir? Bunları hiçbir şekilde tartışmam. Tartışılmasını doğru bulmam. Öyle gelmiştir, inanırım ama aklıma da bundan başka hiçbir şey getirmem. Bu istivada da böyledir. Diğer müteşabih naslarda da böyledir. Allah Teala'nın eli, yüzü, gelmesi, inmesi vesaire bunlarda da böyledir. Madem nas'ta gelmiş ben buna iman ederim. Ama iner aşağı, orası boş kalır mı, boş kalır mı? Bunları tartışmam da, tartışılmasını da doğru bulmam. Bu meseleyi geldiği gibi inanır orada bırakırım. Bu tavırlardan birincisi, yani evet bu bir intikaldir. Arş boşalır mı, boşalmaz, hem oradadır hem buradadır. Tavrı müşebbihe dediğimiz kesimin tavrıdır. Bugün kendisini selefi diyenlerin ekseriyeti böyle düşünür, böyle inanır. Efendim, selefin de böyle düşündüğünü söyler. Selef böyle düşünür mü birazdan göreceğiz.
İkinci tavır, usulü din imamlarının tavrıdır. Seleften de böyle düşünenler vardır. Bu ümmetin daha sonraki uleması tarafından genel kabul gören tavır budur. Allah Teala'ya mekan isnadı, insana mahsus fiillerin isnadı vesaire falan caiz değildir. Dolayısıyla burada biz bunu Nas'ın ifadesini fazla zorlamadan, sözlük anlamını zorlamadan, Kur'an ve sünnet kaidelerini fazla zorlamadan nasıl anlayabiliriz? İşte böyle anlarız. Bu isnattır, ya tarafta isnattır ya mecazda isnattır deriz. Bunun da hadisten dayanağı vardır. Dolayısıyla böyle inanmak daha doğrudur derler. Üçüncü tavır efendim selef ulemasının ekseriyetine aittir. Allah Teala Er-Rahmanu alel arş isteva buyurmuş. Rahman arşa istiva etmiştir. Ben buna iman ederim. Bu istiva nedir? Nasıl bir şeydir? Sonra. Ayette böyle geldi. Rahman arşa istiva etmiştir. Amenna ve saddakna. Gerisini sormam, ilgilenmem. Bunun manası, keyfiyeti, mahiyeti. Ben bunlara girmem, girilmesini doğru bulmam. Geldiği gibi teslim olurum. İnanır teslim olurum. Böyle yapabilsek aslında işin aslı bu. Ayet ise teslim olmak. Hadisse sabit olmuşsa amenna ve saddakna deyip teslim olmak. Fakat bu herkesin yapabileceği bir şey değil. Çünkü koca koca hadis alimleri bile bu konuda ayakları kaymış. Burada anlam atfına, keyfiyet atfına girişmişler. Efendim ve ayakları kaymış. İmam Ahmet bin Hanbel'in oğlu Abdullah bin Ahmet bin Hanbel var. Babasının otoritesi ile ona atfen bir kısım eserler kaleme almış. Kitab-ı Red alel Cehmiye, Kitab-ı Sünne vesaire gibi eserler. Bunlar gelmiş bugüne kadar elimizde mevcut. Orada mesela bu istiva hakkında diyor ki, selefim dediği birisinden bir rivayet naklediyor. Adam diyor ki bu istiva dediğin şey oturmaktan başka bir şey değil ki. Ben böyle inanırım. Bir başkası diyor ki bu müteşabih naslar konusunda avama sorulur. Sen bundan ne anladın? Avam ne anladıysa asıl olan odur. Bunu bize itikat diye anlatıyorlar. Selef itikadı diye anlatıyorlar. Koca koca hadis alimleri dediğim gibi bu konuda yazılmış kitaplar var. Bize hadisle, rivayetle itikat anlatan Kitab-ı Sünne, Kitab-ı Tevhid, Kitab-ı İman, Şerh-i Usul Ehl-i Sünne vel Cema'a başlığı altında yazılmış onlarca kitap var. Hepsi rivayetle gelmiş. Bu rivayetlerin içinden pek çoğu çürük, bir kısmının metni problemli ama bugün bu işte eserdir, rivayettir, seleften gelmiştir gerekçeleriyle gençlerimize itikat diye anlatılıyor. Gençlerimiz de bu yoldan selefi oluyor. Diyor ki ya burada hadis var, burada rivayet var, burada selef var. O böyle düşünüyorsa ben tabii ki böyle düşüneceğim. Şimdi selef böyle düşünüyor mu, düşünmüyor mu? Onu bir görmemiz lazım ki bu meselenin içinden çıkalım. Bir şey daha söyleyeyim. Çok meşhurdur. İmam Malik'e sormuşlar. Er-Rahmanu alel arş isteva. Keyfe isteva? Rahman arşı istiva etmiştir. Nasıl istiva etmiştir? İmam Malik bu sorunun üzerine biraz başını eğiyor, biraz terliyor, bunalıyor, sıkılıyor. Sonra başını kaldırıyor. Diyor ki istiva malumdur. Keyfiyeti meçhuldür. Bu konuda soru sormak bid'attir. Öyle zannediyorum ki sen bid'atçısın, bunu dışarı atın. Oradaki cemaat adamı dışarı atıyorlar. Şimdi İmam Malik bununla ne dedi? Bu cevabın açılımı nedir, nasıldır? El istiva malumun ne demek? İstiva malumdur. Ne demek? İki şekilde anlaşılabilir. Birisi, istiva diye bir şey var. Kur'an bundan bahsediyor. Bu anlamda bizim malumumuzdur. Keyfiyeti meçhul. Nasıl istiva ediyor? Bilmiyoruz. İstiva diye bir şeyden haberdarız. Bu Kur'an'da geçiyor. Ama nasıl? Bilmiyoruz. Keyfiyet meçhul. Birinci anlama şekli bu. İkinci anlama şekli el istiva malumun demek, istivanın ne demek olduğunu biliyoruz demek. Sözlüğü açıp bakarsın, istiva kelimesinin bir sürü karşılığı var sözlükte. Bu anlamda malumumuzdur. Bunun içinde oturmak da var. Bunun içinde olduğu yerde doğrulmak var. Bunun içinde bir yerde karar kılmak var. Bunun içinde bir yeri egemenliği altına almak var. Hakimiyeti, hükümranlığı altına almak var. On küsur anlamı var istivanın. Bu anlamda biz istivanın ne olduğunu biliyoruz. Ama Allah Teala bu anlamlardan hangisini tayin anlamında istiva etmiştir? Ne şekilde istiva etmiştir onu bilmiyoruz. Yani arşın üzerine oturmak, tamam, bunu biliyoruz. Ama nasıl oturmuş onu bilmiyoruz. İkinci anlama şekli bu. Birinci anlama şekli doğru olan, ikinci anlama şekli müşebbiheye ait olan. Bunu nereden tayin ediyoruz, nasıl tayin ediyoruz? Selefin akidesini ne düşündüğünü tayin etmek bu noktada önemli. Buradan birkaç örnek okuyacağım. Bunu çok dillerine dolarlar. Özellikle sosyal medyada, YouTube'da vesairede Yüzlerce yüzlerce videolar var, metinler var. Buna efendim itiraz eden cehmidir, bid'atçıdır, ehl-i sünnet inancından dışarı çıkmıştır vesaire tarzında bir sürü malzeme var. İbn Abdilber, Hicretin beşinci asrının ulemasından Maliki, aynı zamanda Selefilerin de selef alimlerindendir dediği bir alim. Şöyle diyor: وَالَّذِي عَلَيْهِ cumhur e'immeti ehli sünne, ehli sünnet imamlarının ekseriyeti, cumhuru şu görüşü benimsemiştir ki ennehum yekulûne, derler ki yenzilu kema kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü, Allah Teala iner buyurmuş, tamam, kabul. Ve yusaddikûne bihâzel hadis, bu hadisi tasdik ederler, kabul ederler, tasdik ederler. Ve lâ yukeyyifûne, nasıldır, şöyle midir, böyle midir, oturur mu, boşalır mı, yukarıdan aşağı iner mi? Böyle bir keyfiyet atfetmezler. Vel kavlu fi keyfiyetin nuzul kel kavli fi keyfiyetil istiva vel meci. İstivaya nasıl keyfiyet atfetmiyoruz? Allah Teala şanına layık biçimde istiva etmiştir diyoruz. İnme de, nüzul de böyledir. Şanına layık biçimde nüzul eder, iner diyoruz. Yoksa bildiğimiz gibi bir yerden bir yere intikal anlamında değil. Fakat kâle kavmin min ehlil eser eydan ennehu yenzilu emruhu ve tenzilu rahmetuhu. Rivayet imamlarından bir kısmı da böyle demiş. Bakın baştan dedim ya ben, hani isnatta mecaz, tarafta mecaz. Onlardan bir kısmı demiş ki bu nüzul konusunda yenzilu emruhu, emri iner. Allah Teala'nın emri iner, nüzul eder. Ve tenzilu rahmetuhu, rahmeti iner. Yani Allah Teala bizzat zatıyla yukarıdan aşağıya intikal eder değil. Allah Teala'nın emri iner, rahmeti iner. Hani af kapısını açar dedik ya, oraya geliyor. Ve enkerehu minhum aharun, baş diğerleri de geri kalanlar bunu inkar etmişler. Böyle şey olmaz, inerse iner demişler. İmam Malik'ten bir nakil yapıyor. Diyor ki Suile İmam Malik anil hadis İnnallaha yenzilu fil leyli ila semâid dünya. Allah Teala dünya semasına iner hadisini nasıl anlayacağız diye İmam Malik'e sormuşlar. Ve kâle Malik yetenezzelu emruhu. İmam Malik demiş ki Allah'ın emri iner. İbn Abdilber bunu tasdik ediyor ve devam ediyor. Diyor ki kad yahtemilu en yekune kema kâle Malik rahimehullah. İmam Malik'in dediği gibi olabilir. Ala manen ennehu tetenezzelu rahmetuhu ve kadâuhu bil affi vel isticabe. Allah Teala'nın rahmeti ve af ve duaya icabet şeklindeki hükmü iner demek doğru olur diyor. Bu anlama ihtimali vardır.
Ama buna mukabil ve kâle âkharûn yenzilu bizâtihi. Diğerleri demişler ki Allah zatıyla iner. Arşın üstünden dünya semasına iner. Ve kâle Nuaym, Nuaym bin Hammad, bu meşhur bir zat, teşbihçi, yenzilu bizatihi ve huve ala kursiyyihi demiş. Kürsüsünün üzerinde olduğu halde iner. İbn Abdilber buna itiraz ediyor. Diyor ki leyse hâzâ bir şey inde ehlil fehm min ehli sünnet. Ehli sünnetten ne okuduğunu bilen, efendim düşünen, anlayış sahibi insanlar nezdinde bunun hiçbir kıymeti yoktur diyor. Evet, bu bu şekilde devam edip gidiyor. Seleften birçok imamdan nakiller yapmış İbn Abdilber ki onlar bu türlü işte iner, intikal eder, hem oradadır hem buradadır falan tarzı mevzulara girmiyorlar. Biz burada onlara bir soru soralım. Diyelim ki siz diyorsunuz hani zatıyla iner, efendim arşının üstündedir, dünya semasına nüzul eder. Bir kere arşının üstünde midir? Allah Teala orayı mekan tutmuş mudur? Orayı mekan tutmuşsa orada oturmak anlamında arşın üzerine yerleşmiştir diyorsanız, İmam Ebu Hanife Hazretleri'nin sorduğu soru gündeme geliyor. Oraya istiva etmeden önce neredeydi? Bu sorunun cevabı yok. Bir yerden gelmesi lazım oraya. İyi ama o vardı, mekan yoktu, zaman yoktu. Mekanı zamanı sonradan var etti. Nereden oraya intikal etti? Nereden geldi de arşın üzerine oturdu haşa? Bu sorunun cevabı yok. Ha, bir cevabı var İbn-i Teymiye'de. O Türkçe'de bir laf var, özrü kabahatinden büyük diye. Özrü kabahatinden büyük bir laf, bir cevap. Diyor ki Allah Teala oraya bir yerden gelmedi. Nasıl kendisi ezelden beri var, aynı o şekilde ezelden beri bir arş yaratır. Onun üzerine istiva eder. Sonra onu yok eder. Sonra yeni bir arş yaratır. İstiva eder, yok eder. Yaratır, istiva eder, yok eder. Ezelden beri böyledir diyor. E diyorsunuz o zaman arş da ezeli midir? E arş da ezelidir. E nasıl oldu peki hem Allah ezeli hem arş ezeli? Allah Teala'nınki kıdem-i zatidir diyor. Öbürü kıdem-i zamanidir. Yani kendiliğinden kadim değildir, ezeli değildir. Allah'ın ezeli kılmasıyla ezelidir. Hem yaratılmış olacak hem ezeli olacak. Burada böyle bir acayip bir çelişki var. Ama bu İbn-i Teymiye'ye göre çelişki değil. Hem kadim olabilir hem sonradan yaratılmış olabilir. Nasıl olur? Olur. Ben yaptım oldu mantığıyla böyle bir cevap veriyor. Biz bununla ilgilenmeyelim. Diyelim peki öyle. Haşa ve kella. Arşın üzerine istiva etti. Makamı Mahmud meselesi var biliyorsunuz. Allah Teala yanına Efendimiz'i oturtmak için bir yer ayırmış. Makamı Mahmud odur diyorlar.
O zaman diyorsunuz ki arş Allah Teala'dan daha büyük. Allah Teala arşın üzerine haşa size göre oturdu, kapladı. Dört parmak arştan fazlalık kaldı, orası makamı Mahmud'dur diyorsunuz. O zaman arş Allah'tan büyük. Allahu Ekber demeyin, El arşu Ekber deyin. El arşu azam deyin. Çünkü arş Allah'tan büyük olur o zaman. Bu bir problem. İkinci bir problem. Arşın tamamını kapladı veya dört parmak boş kaldı, diğerini kapladı diyorsunuz. Arş ile dünya seması, hadiste geçen dünya semasının birbirine büyüklüğü ne kadardır oransal olarak? İbn-i Teymiye'nin kozmolojisine göre dünyanın etrafında birbirini çerçeveleyen yedi kat sema var. Onların dışında kürsi var, onun dışında da arş var. Hadiste Efendimiz buyurmuş ki bu kürsinin yedi kat semanın dışından o yedi kat semayı kaplayan kürsinin bu yedi kat semaya kıyasla büyüklüğü bir çölün ortasına atılmış yüzüğe kıyasla büyüklüğü kadardır. Yani o yüzük yedi kat semadır. O çöl de kürsidir. Kürsinin arşa kıyasla büyük küçüklüğü de böyledir. Arş çöldür. Kürsi çölün ortasındaki bir yüzüktür. Bu büyüklüğü tabi insanın hafsalası almıyor. Bir an için kavradığımızı farz edelim ve arşın tamamını dört parmak dışında Cenab-ı Hakk'ın kapladığını farz edelim. Arş karşısında yüzük gibi olan kürsi, yedi kat sema karşısında çöl gibi olan kürsi, Allah Teala kürsüden aşağı indi. O yüzüğün içine girdi yani haşa. Sonra oradan yedi kat sema, o da onun yanında çölün ortasına atılmış yüzük. Oradan da oraya girdi. Kardeşim, siz Allah Teala'yı haşa neye benzettiniz ya? Böyle bir şeyin bir müminin tasavvuruna gelmesi bile mümkün değil. Eğer hadisten gideceksek, rivayetten gideceksek böyle bir şey mümkün değil. O zaman bir şekilde mümkün, haşa ve kella Allah Teala büzülecek, küçülecek, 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 büzülecek, dünya semasına sığacak bir küçüklüğe kadar gelecek ki sema onu ihata etsin, semaya nüzul etti diyebilelim. Bir problem daha var, bununla da bitmiyor. Siz diyorsunuz ki Allah Teala arşının üstündedir, yaratıklarından ayrıdır, ayrı bir yerdedir yani. Mekan olarak. Eyn Allah diyorlar. Bugün işitçiler de bunu yapıyor. İşgal ettikleri yerlerde insanlara bunu bir mümin mi değil mi öğrenmek için bir imtihan sorusu olarak soruyorlar. Allah nerede? Göktedir derse tamam sen müminsin diyor. Yok mekandan münezzeh, zamandan münezzeh.
Evet, sen e, mürtetsin. Dolayısıyla onlar Allah'a bir yer bulmuş. Allah haşa arşının üzerinde. Peki sahih hadis mevzunun başında söyledik. Her gece gecenin son üçte birlik kısmında Allah Teala dünya semasına nüzul eder buyurmuş Efendimiz. Şimdi gecenin son üçte birlik kısmı dediğimiz zaman dilimi her an dünyanın bir yerinde mevcut. Şu anda dünyanın bir yerinde gecenin son üçte birlik kısmı. Bu böyle doğudan batıya doğru gittikçe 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 dünya döndükçe sürekli dünyanın bir yerinde her lahza gecenin son üçte birlik kısmı. O zaman siz ne demiş oluyorsunuz? Allah arşın üstünde değil, Allah dünya semasında. Değil mi? Şöyle diyelim. Hicaz'ı Osmanlı bölgesinde, Osmanlı idaresinden koparttılar. Nasıl koparttılar? E bu propagandayla. Buna inanmayanı müşrik ilan ediyorsunuz, mürtet ilan ediyorsunuz, katli vacip ilan ediyorsunuz. Ondan sonra da ümmeti bundan kurtarıyorsunuz. Şimdi işte Suud devleti böyle kuruldu, Vehhabilik böyle yayıldı, bugün IŞİD böyle yayılıyor, Selefilik dediğimiz hareket böyle yayılıyor. Bunların derdi ne? Bunların derdi İslam topraklarını ele geçirmek. Ümmetin gençlerinin, nesillerinin beynini yıkamak ve buraları tırnak içinde İslam toprağı haline getirmek. Mürtetlerden kurtarıp bundan daha büyük bir ideoloji olur mu? Bunu yapıyorlar. Evet, dolayısıyla siz diyorsunuz ki kardeşim Cehmiye, Mutezile diyor ki Allah her yerdedir. Hayır, Allah her yerde değildir. Allah arşın üstündedir. Aslında siz de Cehmiye'den farklı bir şey söylemiyorsunuz. Demiş oluyorsunuz ki dünya dışında her yerdedir. Bütün bu kozmolojiyi bir gözünüzün önüne getirin. Dünya, o dünya semasının içinde bulunan gezegenler, efendim, samanyolları, galaksiler vesaire, bunları nazara dikkate aldığınızda bir toplu iğne ucundan bile daha küçük bir gezegen. Allah Teala sadece burada değil demiş oluyorsunuz. Onun dışında her yerde. Çünkü her an dünya semasında, dünya seması da dünya dışındaki her yer. E peki sizin Cehmiye'den ne farkınız kaldı? Cehmiye açıkça diyor ki Allah her yerdedir. Siz de dolaylı biçimde demiş oluyorsunuz ki Allah her yerdedir. Bir büyük problem daha var. Şimdi bu inme meselesi bizzat inme olarak anlaşıldı ya. Haşa Allah Teala'nın mekanı da arşın üstü ya. Bu rivayetlerin arkasına zaman içinde bir uydurma şey daha taktılar. Bu az önce sözünü ettiğim bize akide anlatan kitaplarda bu var.
Sonra tekrar yukarı çıkar diyor. Sahih hadislerde yukarı çıkar diye bir şey yok. Hani madem ki indi ya, e onun mekanı da arşın üstü, çıkması lazım. Onun arkasına böyle bir ilave ziyade uyduruk bir şey takıp işte gecenin son üçte birlik kısmı olunca şöyle olur, böyle olur, böyle olur. Tan yeri ağarana kadar devam eder. Tan yeri ağarınca yukarı çıkar. Ya Allah'tan korkun arkadaş. Bu kadar şeyi ümmetin içine selefe ittiba diye sokuyorsunuz. Bunların hiçbirisinin selefle, rivayetle, hadisle bir ilgisi yok.